Savaşın son yılı 1945 yılına gelindiğinde Avrupa harabeye dönmüştü. Nazi Almanyası çöküşün eşiğindeydi. Ancak savaşın yıkımı yalnızca şehirleri değil, insanlığın vicdanını da yok ediyordu. Yıkılmış Berlin'in enkazları arasında umutlarını yitirmiş siviller sığınaklara doğru koşuyor. Yorgun askerler ise artık neyi savunduklarını bile bilmeden sessizce geri çekiliyordu. Nazi Almanyası çökerken sokaklarda yalnızca silahların sesi değil, çaresiz kadınların sessiz çığlıkları yankılanıyordu. Zaferin bedelini artık savaşmayanlar ödüyordu. Kızıl Ordu Berlin'e yaklaşırken Alman kadınları korku içindeydi. Çünkü dedikodular yayılmıştı. Sovyet askerleri intikam için kadınları hedef alıyordu. Sovyet askerlerinin Almanya'ya girişinde milyonlarca tecavüz vakası yaşandı. Bir Nazi subayı itiraf ediyordu. O günlerde halkımız artık insan değil, düşmanın öfkesine yön veren bir sembole dönüşmüştü. Kimliğimiz değil, suçumuz konuşuyordu. Stalin bu olaylar hakkında doğrudan konuşmadı. Ancak bazı Sovyet subaylarının ifadeleri olayları örtbas etme çabasını gösteriyordu. Tarihçiler arasında tartışmalı olsa da bazı kaynaklara göre Stalin cepheden gelen şikayetlere karşı şu sözleri söylediği iddia edilir. Stalingrad'dan Berlin'e kadar savaşarak gelmiş, yol boyunca ülkesinin yerle bir olduğunu görmüş bir askeri düşünün. Böyle bir insanın gördüğü yıkım ve yaşadığı acılardan sonra ruhen nasıl sağlam kalabileceğini kim açıklayabilir? Askerlerimiz çok acı çekti. Biraz rahatlamalarına izin verin. Bu ifade Stalin'in doğrudan onayını kanıtlamasa da, o dönemde Sovyet komutanlığının yaşanan vahşet karşısındaki sessizliğini ve disiplinsizliği görmezden gelişini acı bir şekilde yansıtır. Berlin'in kadınları savaşın son günlerinde bir gecede bambaşka bir cepheyle karşılaştı. Artık savaş dışarıda değil, evlerinin duvarlarının içindeydi. Sokaklarda silahlar susarken korku ve çaresizlik sessizce her kapının ardına sızıyordu. Bazı Alman subaylarının daha sonra dile getirdiği acı gerçeğe göre bizim için savaş sona ermişti ama kadınlar için asıl kabus o zaman başladı. Berlin'in düşüşünden sonra şehirde silahlar susmuştu fakat kadınlar için yeni ve sessiz bir savaş başlamıştı. Utanç, korku ve suskunlukla örülü bir savaş. Tarihçilerin tahminlerine göre savaşın son aylarında ve sonrasında yalnızca Almanya sınırları içinde yaklaşık 2 milyon kadının tecavüze uğradığı düşünülüyor. Bu olaylar Berlin'in düşüşünden sonra özellikle Sovyet askerlerinin ilerlediği bölgelerde yoğunlaşmış ve savaşın en karanlık insanlık suçlarından biri olarak tarihe geçmiştir. Bir süre tereddüt ettikten sonra Nazi rejimi bu vahşeti resmi olarak basına duyurmak zorunda kaldı. Alman haber ajansları şehirlerin düşüşü ve sivillerin maruz kaldığı korkunç saldırılar hakkında sınırlı ve kontrollü bilgiler yayımladı. Amaç halkı paniğe sürüklememek ve morali korumaktı. Utanç, korku ve politik baskı bu kadınların yaşadıklarını uzun yıllar görünmez kıldı. Yeniden inşa edilen Berlin'in sokaklarında sessiz yüzler dolaşıyor, gazetelerin eski manşetleri ise yaşanan dehşeti yalnızca kısmen yansıtıyordu. Savaş sadece silahlarla değil, bedenlerle de kazanıldı. Ama insanlık bu zaferi hiçbir zaman onurlandıramadı. Bugün biliyoruz ki tecavüz savaşın en alçak silahıdır. Sınır tanımaz, zafer getirmez, yalnızca insanlığı öldürür.
Savaşın son yılında kadınlar savaşın görünmeyen kurbanları oldular. Bu belgeselde Nazi subaylarının itiraflarından Stalin'in tutumuna, askerlerin sessizliğine kadar insanlığın en karanlık dönemini anlatıyoruz. Bu video tarihi belgeler ve tanıklıklara dayanmaktadır. Amacı şiddeti teşvik etmek değil, 2. Dünya Savaşı'nın utanç verici yönünü hatırlatmaktır. Siz ne düşünüyorsunuz 2. Dünya Savaşı ve bu insanlık dışı olaylar hakkında? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Tarihin karanlık sayfalarını birlikte incelemek için kanalıma abone olmayı unutmayın.